Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz termitler. Evet, termit kolonimiz büyüyor. Maalesef diğer kolonileri kaybettik. Tek elimizde kalan koloni bu. Bu da üçlü bir koloni. Yani bir nevi multi. İki tane dişisi olduğunu tahmin ediyorum. İşçileri var. Size hafiften göstereyim. Makro çekimdeyiz. İşçi sayısından şu an ben de emin değilim. Beraber saymaya çalışalım. Şurada üç tane görüyoruz. dört oldu. Ufak beş, solda altı, sağda bir tane daha yedi. Buralarda yok. Şurada ufak bir tane daha var. Minicik. Herhalde bu yeni çıkıyor tahmin ediyorum. Termitler de gayet tatlılar. Hiç ama hiçbir şey müdahaleniz yok yani. Besleme yapamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. O yüzden biraz böyle soyut kalıyorlar. Haftada bir, iki haftaya bir yaklaşık nemlendirmelerini yapıyorum gene. Hafif hafif. Suda boğulabiliyorlar. Onlara da dikkat etmek gerekiyor. Bu gayet büyük bir işçi olmuş. Renkleri hafif hafif oluşmaya başlamış. Bu minik yeni çıkıyorsa tahmin ediyorum. Büyük eski jenerasyondan. Şurada bir tane daha. O arka arkaya iki tane, üç tane var. Ufaklıklarımız.
Yumurtalarını göremedim şu an. Bu bir dışı arkadaşlar. Şu bizim gördüğümüz şu an. Yan taraflarından belli oluyor az çok. on on beş arası işçimiz var büyük ihtimalle. İnşallah ışıktan çok rahatsız etmiyoruzdur. Yavrucak minicik. Termit bakması kolay değil arkadaşlar. Karıncalar yani bir iki seviyesi, termitler sekiz dokuz seviye, on seviye. Yani bir şey zorlu olduğundan da değil ama ölüyorlar yani genelde. Suyunu iyi ayarlamanız gerekiyor. Birkaç tanesi benim pamuğa kafayı <laughs> sokup pamuğu yolup kafayı sokup ölmüş. Diğer kolonilerde yumurtalar olanlar da vardı. Onlar da ölmüşler. üç dört tane kolonim vardı. Bu koloninin durumu iyi gibi şu anda. Sonra ne olacak ben de merak ediyorum. Gayet işçileri var. on beş tane işçileri var yaklaşık. Yani bir besleme yapmıyoruz. Zaten selüloz kaynakları olduğu için peçeteyle besleniyorlar. Pamukla besleniyorlar. Böyle ufak ufak yollar oluşturuyorlar kendilerine arada. Böyle dolaşıyorlar. Minicik. Çok ufak alanda dolaşıyorlar. Yani böyle büyük gözüktüğüne bakmayın. Birazdan makrodan çıkarıp da gösteririm size ufacık.
Bu da normal lensle görünüşü. İçeride daha bizim az önce göremediğimiz işçiler de var. Ama hala çok net gözükmüyor. Bu şekilde şuraya kadar kullanıyorlar arkadaşlar. Ufak bir alanı kendilerine yapmışlar. Sadece şu alanı kullanıyorlar şu anda. Gözümle de saymak istiyorum ne kadar işçileri var. Yani saydığımız gibi yaklaşık on on beş arası işçisi var. Genel olarak bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da termit günlüğümüz olmuş oldu. Görüşmek üzere.